Bu bir köyde yapılıyor. Köy kızları buna göre eğitime tabi tutuldu ve bunu köyde yapıyoruz. Dolayısıyla bir taraftan damızlık ana arı bu şekilde bütün Türkiye ta Edirne'ye kadar giderken bir de kendi mikro havza içinde çıtayı daha da yukarı kaldırıyoruz. Daha verimli süper Kafkas dediğimiz arıyı <clears throat> geliştiriyoruz.
Bu Süper Kafkas ana arılar çok kıymetli ana arılar. Bunlar daha ziyade ana arı üreten e, arıcılık işletmelerine, ana arı üretim işletmelerine verilen ana arılar ki bu ana arı üreten işletmelerin de ürettikleri ana arılar en verimli e, olsunlar.
Camili'de mikro ölçekli bir proje olarak başlayan ana arı üretimi birkaç yıl içinde kendine öyle bir mecra buldu ki kapsamı ülke sathına yayıldı. Kafkas arısının Erzurum'daki verimlilik testi şaşırtıcı rakamlar veriyordu.
Benim geçen yıl bir Artvin Borçka Camili'ye gittiğim ana arı üretimi için oraya bir seminere gitmiştim. Saf Kafkas anasının oradaki verimliliğini, oradaki e, sakinliğini gördük ve biz oradan, ben bu baharın oradan iki tane ana arı getirttirdim. Bir tanesini ben sadece ana arı üretimi için, yani ondan transfer ediyorum, kendime ana arı yetiştiriyorum.
Evet.
Bir tanesini de bal verimi için bıraktık.
Bir de bir de kantar koymuşsun galiba.
Ee, bir de kantar koyduk şimdi kovanın üzerine.
Kovanın aldı.
Kafkas e, Camili'den getirdiğimiz ana arılı ana arıyı ben e, ne kadar olacak ve bal verimi ne kadar olacak?
Bakalım verimi nasıl olacak gözlemek için.
Onu baskül üzerine koyduk.
Evet.
Kafkas arılı kovanda seksen kilogram bal bulunuyordu. Erzurumlu arıcının diğer kovanlarından aldığı ortalama bal miktarı ise on beş kilogramdı. Yani baskül beş kattan fazla bir verim artışına işaret ediyordu. Camili'de yürütülen damızlık ana arı üretiminin bir uzantısı da ülkenin diğer ucundaki Edirne'de başladı.
Şimdi üç tane ayrı genetik şeyden, arıdan, bir tanesi yerli arımız, bir tanesi Artvin melezi Kafkas, bir tanesi de Kafkas Edirne melezi.
Evet.
Üç arıdan, yerli arımızdan on kilo, Kafkas e, Artvin melezinden e, otuz kilo, e, Kafkas Edirne melezinden kırk kilo bal. Bu üç koloniyi de aynı bakım şartlarında başlangıçta
Aynı tabii tabii. Aynı akran, akran yani.
Kafkas ana arısı kullanan pek çok Edirneli arıcı kısa zamanda kovanlarındaki bal veriminin iki kattan fazla arttığını gördü. Böylece Edirne'de de damızlık ana arı üretimi başladı. Edirneli arıcılar iki bin üç yılında on iki bin adet ana arı üretmeyi başardılar.
e, Kafkas arısı e, kırk yıldır yaptığımız e, arıcılığa bir yenilik mi getirdi? Bir değişiklik mi getirdi?
Ye, bu, tabii bu, bu bir, şimdi görüşüm şu.
Ne getirdi? Nedir bu konudaki görüşümüz?
Çağ atladık. Bence. Peki şimdiye kadar beslemeyi bilmiyorduk.
Beslemeyi bilmiyorduk.
Bilmiyorduk.
İki yıldır öğrendik.
Şimdi, şimdi mesela ana arı yetiştiriyordum ben ama e, ana arıyı benim çocuklar öğrendi.
Yani evet.
Niye öğrenmedik şimdi?
Çocuk, çocuklar bile
Ben kırk yıldır, elli, elli senedir ben öğrenemedim.
çocuklar bile ana arı üretebiliyorlar.
Öğrendi. Bütün köy, bütün etraf öğretti.
Yani bu yeni yöntemle daha kolay bir sistem.
Öğrendi. Tabii, tabii. E, bu kek meselesi. E şimdiye kadar niye yoktu bunlar?
Kek,
Bu işin Edirne'de yapılıyor oluşunun önemi bal üretiminin çok daha ötesinde önem taşıyor Türkiye için. Bilindiği gibi Trakya bölgesi Türkiye'de ayçiçeği tarımının en yoğun yapıldığı yer.
yonca, korunga e, gibi e, yem bitkileri, e, sanayi bitkilerinden ayçiçeği, e, soya fasulyesi, e, raps gibi yağ bitkileri, hatta pamuk, arılar tarafından mutlaka döllenmeye ihtiyacı var. Arılar tarafından döllenen ayçiçeği alanlarında en az üçte bir oranında daha fazla ürün alıyoruz.
Camili ölçeğinde başlayan arıcılığın ülke ekonomisine neler kazandırabileceği konusunda Edirne çok iyi bir göstergeydi. Toprak Dede'nin Camili'deki festivalde söylediği gibi.
O arıyla, o bu saf Kafkas arısıyla biz bağımsızlığımızı kazanacağız.
Peki bu süreçte Camili'de ana arı üretenlerin yaşamları nasıl değişiyordu? Bunun en güzel örneklerinden birini Melahat Gülbin'in iki yıl arayla anlattıkları gösteriyor. Yıl iki bin bir, aylardan Mayıs.
Çocuklar okutmak istiyorum. Eşim dört aylık mevsimlik işçi. Onlarla, onunla işte geçim hani zor oluyor, yani yetmiyor dört ay çalıştığı için.
Ve iki yıl sonra, iki bin üç Temmuz'u.
Kızım süper lisede okuyor. Oğlan da aynı okula gitmek istiyor. Ve yanlarına gideceğim. Allah kısmet ettiyse. <laughs> Onları okumasını çok istiyorum gerçekten.
Peki gidince nerede kalacaksınız?
Gidince ev aldık. Bu ana öğretiminden ümitlendiğimiz için para kazanacağız diye <laughs> ev aldık. Geçen iki senede birik, kazandığım parayı biriktirdim. Yarısını ödedik. yirmi iki milyar daire aldık. Yarısını da bu sene inşallah ödeyeceğiz.
Zaten Camili'nin sosyoloğu da arıcılığın yöre için yararını doğruluyordu.
Şimdi bu çocuklar bu işi becerdiler yani. Ve bu fevkalade de bu sene ana arı ürettiler. Kimin arısı var ise fevkalade de para kazandı. Ee, üç milyar, beş milyar, on milyar, on beş milyar para bu memleket için büyük para.
Karçal'ın gardiyanlığını yaptığı bir açık cezaevi gibiydi Camili Vadisi. Vadiye giriş çıkış hep onun iznine bağlıydı. Karçal yüzünden insanlar büyük sıkıntılar çekiyordu ama yine Karçal sayesinde yöredeki tüm doğal varlıklar özelliklerini koruyabilmişti. Kafkas arısı ise bunlardan sadece biriydi.
Nasıl ki arı kovanı gelemiyor buraya, yasak. Yabancı bir arı gelemiyor. Buradaki genleri bozar, melez yapar diye. Aynı şekilde bitkilerde de aynı şey var. Bitkilerin de aynen kalmaz. Kendi içinde kurduğu o, o muhteşem, akıl almaz bir ekosistem var. Onun bozulmaması lazım.
Bu tespit, TEMA'nın öncülüğünde yürütülen Kırsal Kalkınma Projesi'ne yeni bir yön verdi. Meyveciliğin ıslahı ve ekolojik tarım. Bu etkinliğin de temel prensibi arıcılıkla aynıydı. Çalışma dışarıdan hiçbir yabancı tür kullanılmadan sadece yöredeki meyve türleri üzerinde yapılacaktı. Uzmanlarla birlikte pek çok meyve türü incelendi, bunlardan pazar kabiliyeti en yüksek olanlar belirlendi ve işe ceviz ve kestaneyle başlandı.
Camili yöresinde bin dokuz yüz doksan dokuz ile iki bin bir yılları arasında üç yıllık bir çalışma sürecinde cevizde ve kestanede seleksiyon çalışması yaptık ve aldığımız altmış dört örneği biz, e, incelemelerini yaptıktan sonra dört tane ceviz ağacını, dört tane genotipi Camili yöresinin en kaliteli tipi, genotipi olarak belirledik.
Islah çalışmasında seçilen en verimli ağaçlar kalem aşısı almak için sahiplerinden kiralandı.
Görmüş olduğunuz ağaçlar, e, on numaralı cevizimiz sıfır seksen bire on. E, bunun, e, ismini Medet bir olarak verdik.
Cevizin kalem aşısı olduğunu ben e, ilk defa duydum yani. Kendi ekolojik sistemde büyümüş bir ağaçlar yani. Yani babam Kendi imkanlarını getirip bir yerden dikmiş, bu düzeyde büyümüş.
Seleksiyon çalışmasının ardından küçük bir fidanlık kuruldu ve aşılı fidan üretilmeye başladı.
Bunun için de burada çok büyük bir imkan var. Şöyle ki bütün köylerde zaten kestane ve ceviz, ceviz için yabani ağaçlar var. Küçük ağaçlıklar, aşılanabilecek fidanlar var. Dolayısıyla bizim arazide bu yabani ağaçları kültür formu haline getirmemiz gerekiyor. Ee, bu büyük bir imkan. Çalışmanın hızlanması için büyük bir imkan. Hem bu şekilde bir yol takip ettiğimizde bizim aşıladığımız fidanlardaki gelişim çok daha hızlı oluyor. Bunlar çok daha kısa sürede meyve üretimine başlıyorlar.
Ama meyveciliğin ıslahı ceviz ve kestane ile sınırlı değildi.
Yörede yaptığımız incelemelerde yaklaşık otuz tane armut çeşidi, yirmi beş tane armut e, elma çeşidi, altı tane erik, üç tane kiraz ve dört tane üzüm çeşidinin olduğunu tespit ettik. Bu çeşitler bu yöreye özgü çeşitler. Yani her biri yerel çeşit. Bu yerel çeşitler belki Türkiye'nin diğer yöreleri için de bir e, gen kaynağı olacak. Islah çalışmalarında kullanmak için bir materyal olacak.
Bu ıslah çalışmasının doğal uzantısı ise organik tarım.
Bu meyvecilik bu şekilde ıslah edilince bir de organik gıda, gıda konusu geliyor buraya. Burada ilaç kullanılmıyor. Bu da çok önemli. Onun için organik gıda için de çok müsait bir yer, çok uygun bir yer.
Camili yöresinde ekolojik tarım için son derece geniş seçenekler bulunuyor. Üretilen ekolojik ürünler ham halde pazarlanabileceği gibi işlenmiş olarak da satılabilme olanağı var.
Bana şey yapsınlar, desinler ki yap diye ben hemen yaparım. Ne olacak ki ben öyle şeylerden kaçmam. İncir leçeri de yapıyorum. Kiraz leçeri de yapıyorum. Ne bileyim her şeyden yapıyorum leçerleri şimdi ben.
Yöre mutfağının enfes yiyecekleri olan pekmez ve reçellerin pazar yeteneği aslında birkaç yıldır test ediliyor. Kırsal Kalkınma Projesi'nin üçüncü ayağı sayesinde.
Başka ne olabilir? Gene doğal varlıkları korumaya yönelik, tahribe değil. Ne olabilir? O araştırmada bir de doğa turizmini seçtik.
Doğa turizmi ya da ekoturizm etkinliği bin dokuz yüz doksan dokuz yılında başladı. İlk olarak tur güzergahları belirlendi.
Daha sonra da konaklama çözümleri üretildi. Bu arada yöre halkına ekoturizmle nasıl bir etkileşim içine girecekleri her fırsatta anlatıldı.
Yalnız bitki zenginliğiniz, böcek zenginliğiniz değil, kelebek zenginliğiniz değil. Kültür zenginliğiniz de onun içinde. Kültürünüzü aynen kalmasını istiyoruz. Çünkü bu gelen tura iştirak edenler onu seviyor, onu görmek istiyor. Sizin o yün elemenizi görmek istiyor. Fasulye, lobyayı kurutmanızı görmek istiyor. Bunlar aynen kalacak. Sizin kültürünüz kaldıkça burasının zenginliği ortaya çıkacak. Çünkü orada görecek oranın e, insanı e, bir tane bitkinin başında bir saat oturup konuştuklarını görecek. Bir böceği nasıl e, tetkik ettiklerini görecek. Bir ağacı nasıl sevdiklerini görecek bu gelenlerin. Çünkü bu insanlar gelecek buraya daha çok.
Ekoturizm etkinliğinin profesyonel bir yapıyla yürütülebilmesi için Tema'nın altında Biotematur adlı bir şirket kuruldu. İlk turlarda iki bin bir yılında başladı. Karçal'ın etekleri ilk ekoturistlerini coşkuyla kucakladı. Ne mi gördüler bu saklı cennette? Her şeyden önce muhteşem bir tabiat. Yaylanın o insanın kanını kaynatan güzelliği, doğayla koyun koyuna olmanın verdiği doyumsuz huzur, her yerden gürül gürül akan anne sütü gibi tertemiz sular. Camili yöresinin betondan azade mimarisi de ziyaretçilerin en çok ilgisini çeken ayrıntılardı. Özellikle camilerde kullanılan rengarenk ağaç işçiliği fotoğraf karelerinin en gözde konusu haline geldi. Ekoturizmin ikinci yılında Camili'nin ahşap evlerinde konaklama olanağı da sağlandı. Pansiyonculuk işine öncülük eden de Camili Köyü muhtarı oldu.
Turizmden de güzel gelişmeler olacaktı. Yalnız eğitim lazım.
Eğitim meselesi projenin birkaç yılda böylesine büyümesi sonucunda iyiden iyiye önem kazandı. Bu amaçla Tema Camili'ye iki bin iki yılında bir konaklama ve eğitim merkezi kurdu. Bu tesis açılır açılmaz kırsal kalkınma projesine çok önemli bir ivme kazandırdı.
Tesis açıldıktan sonra ilk olarak eskiden terzihane olarak kullanılan dükkandaki ana arı laboratuvarı buraya taşındı. Türkiye'nin dört bir yanından arıcılar burada düzenlenen seminerlere, kurslara katılmaya başladılar. Ve tabii ki turizme ilgi duyan yöre gençleri burada hem eğitim gördüler hem de bir kısmı yeni turizm sezonuyla birlikte burada istihdam edildiler.
Burada kurslar veriliyordu. Utku Bey kurs verdi burada bir ay. Ben onlara gezdim. Ondan sonra çok hoşuma gitmeye başladı bu iş. Annemden izin <laughs> almaya karar verdim burada çalışmak için. Sonra Utku Bey de tamam deyince, annem de izin verince ben de çalışmaya başladım burada.
Şu anda konuk evindeki görevim e, birinci derecede güvenlik sorumlusuyum. Ama e, o bir e, sonunda bir aşama. Daha sonra departman hizmetleri, müşteri hizmetleri, e, bir takım e, çeşitli görevlerde de bulunuyorum aynı zamanda.
Zaten son derece konuksever olan yöre insanları için ekoturizme adapte olmak hiç de zor olmadı.
İki ay öncesinde e, turizmin T'sinden bile bir haberi olmayan bir insan şu an için burada çalışan arkadaşlarımız çok rahat bir şekilde dört yıldızlı, beş yıldızlı otellerde görevli personel olarak çok rahat çalışabilecek kapasitedeler.
Hatta turizmin Camili'deki geleceğini görenler çocuklarını turizm okullarına bile göndermeye başladılar. Rize Anadolu Otelcilik ve Turizm Meslek Lisesi'ne giden Bora bunlardan biri.
Burada böyle bir bina açılınca hem kapı dibinde iş olarak gördü babam. Güzel bir işti, sürekli bir iş olarak gördü. İşin faydalı olacağını düşünüyordu. Tema, biyotema tur falan vardı. O yüzden babamın teşvikiyle bu okula gitti.
Camili'de ekoturizmin başlamasından sonra yöre kültürünün kendine has unsurları da dünya ile tanışma olanağı buldu.
Bu bir çeşit bizim yaptığımız zaten kültür hizmeti olduğu için bu kültürü en iyi şekilde konuk evinde, yiyecek sektöründe bu şekilde tanıtıyoruz. Ama sırf bu şekilde e, kültürel tanıtım sırf bu şekilde mi? Hayır, daha farklı olarak da çalışmalarımız var.
Örneğin yok olmaya yüz tutmuş bir yaşlılar korosu var ki birkaç yıldır Camili'de düzenlenen festivallerin göz bebeği.
Hatta Camili Vadisi'nin yüzyıllardır kullandığı gereçler hediyelik eşya olarak görücüye çıkıyor. Festivaller, ekoturistlerin yöre kültürüne ait pek çok ayrıntıyı bir arada bulabildikleri ortamı sağlıyor.
Benim güzel memleketim, hayallerimin resmisin, büyüler ve can verirsin, kurban olan her şeyimsin. Benim güzel memleketim, bir buket çiçek gibisin, olamaz sensiz bir yaşam, ölürüm ben senin için. Aralali, aralala, ölürüm ben senin için. Benim güzel memleketim, mutluluk saçan beşiksin, efsane seninle yaşam, gerçek bir masal gibisin. Benim güzel memleketim, var mı başka bir benzerin? Yüce bekçisi barışın, ışıltısısın evrenin. Aralali, aralala, ışıltısısın evrenin. Benim güzel memleketim, şafak ışığı parlayan, gecemi yırtıp dağıtan, inançla öne atılan. Benim güzel memleketim, hayallerimin resmisin, büyüler ve can verirsin, kurban olan her şeyimsin. Aralali, aralala, Her şeyimsin.